Bilmiyorum ki.
Yalnız şeyi burada satıyorlar ya, benim kaktüs meyvesi diyorum ya.
Ha.
Mersin'de senden gittiğimiz yerde yollarda dolu. Kimse toplamıyor. Erikler dokunmuyor. Hep tabanalar. Gelsek toplasak bari oğlum.
Keep right on Pacheco Pass Highway.
Ya diyorum ya işte yemiyor adamlar şey diyor. Yalnız ben anlamadım. Bu kadar şam fıstığı öteberi dikiyorlar. Nereye gidiyor bunlar? Nereden yüklüyorlar onu bilmiyorum.
Continue 14 kilometers on Pacheco Pass Highway.
Ne yapıyorlar?
O şam fıstığı falan var ya.
He, ne yapıyor?
Antep fıstığı.
He.
Onları hiç nereden yüklüyor, nereden ediyorlar bilmiyorum diyorum.
Onlar fabrikaya gidiyordur oğlum başta. Şu o kabuğu soyuluyor, kavruluyor. Bak burada da var.
Burada daha ucuz olurmuş. Burada çok.
Niye?
Çünkü çok orada bura dağınık bir sürü çeşit getirmiş. Hepsinden az az.
Bir de koca koca yerler var, evler hep dikmiyorlar ya. Daha daha yeni dünyalar kuruyor dalmış bunlar.
Yemiyorlar işte, bilmiyorlar.
Kayısıya bak, kayısıda.
Üzümlere baksana. Daha üzüm çıkmaz gerçi de. İlaçlıyor mu ne yapıyor bak gidiyor. Ha, orada da satıyorlar.
Asparagas.
Her yerde satıyorlar.
Bu yolun üstünde çok ya. Sen genelde uyuyor oluyorsun normal zamanlarda bu yolda da.
Çok pahalı ya.
Pahalı satıyor.
Üç parça şey koymuş oraya.
Kızılcık çeriğe 5 lira diyor, görmüyor musun? Bir tas.
Üç parça şeftali, 3-4 tane kiraz koymuş. Adam dünyanın parasını istiyor.
O da bekleyi bekleyi anası bellemiş orada. Sıcağın altında.
Şey diyeceksin. Şu kiraz aldıydık ya senden.
He.
Oraya gideceğim. Böyle bir ufak kamyonetini alacaksın, getirip satacağım bunu. Bunlar da öyle alıp satıyorlar.
Bunlar da öyle. Gelip alıyorlar diye orada görmedin mi?
Ha. Bunlar bilip öğrenmiştir nerede ne var.
Biliyorlardı canım. Ziyade gelmedi arkadaş. Bir kere bir kiraza gönderdiler. Alıp da kenara koyup bir sene yiyeceğim bir şey olsa da alsak koysaydık.
Bakalım incir yükleyecek. İnciri satarsa ne bileyim pek zannetmiyorum da.
Ne yapayım? Bir kere, iki kere gittik oraya. Bir ikisinde de satmadı.
Satmıyorlar işte.
Burada bir postek vardı la diyeceğim. O
Bir de onlar malı ya next time'ın senin bu niye next time dedi o.
next time dediydi bana diyor.
Bir de Allah bilir ne zaman gideceksin.
Evet.
Ne sen onu hatırlayacaksın ne o seni hatırlayacak. Onun için bir dahaki sefere diyor adam.
Bak oğlum bak burada da var.
Nectarine, strawberry. Doldurmuş buraya.
Buralarda yaşıyorlar. İşte ufak tefek ekip diktiğini ekip dikiyor, ekip dikmediğini satın alıyor.
8 dolara komplesini alıyorduk biz bununla. Şeyde. Pilot'tan.
Pilot'u boş ver de şey de güzel oluyor da oraya da hiç Watsonville'de o
Watsonville'da mı? Ha. Oradan da 20 liraya aldıydık, hatırlıyor musun hacı?
yük yüklediğimiz yerde var ya, orada organik de var, şeyi de var ama onlarınki hakikaten güzel taze oluyor.
O tazeydi, güzeldi. Oradan 20 liraya aldığımız lezzetliydi de. Hep de bir boyuydu biliyor musun? Standart.
İşte o taze güzel oluyor. Bunlarınki bakma sokakta satıyor. Nereden derleme toplama mal getiriyor satıyor. Yavaş bura çok. Göle bak göle.
250, 55 gidiyor ya.
Yok sen değil, karşıdan şu kör noktalarda araba çıkar.
Avokado 10 tanesi 1 lira diyor.
Orada da aynı. Bizim aldığımız yerde de aynısı.
Bunu dağdan mı toplayıp getiriyorsunuz?
Ne? Çürük.
O kadar ucuz mu? Çok mu üretiliyor?
Ağacından topluyorlar.
Hayır tamam da nereden getiriyorlar? Kendilerinin tarlası yok, tabanı yok. 10 kuruşa alıyor.
Vardır.
Demek ki 5 kuruşa 3 kuruşa alıyorlar tanesini.
Vardır demek ki. Kasasını 3-5 liraya alıyordur. Ne olacak? Mango da o.
Akşam kedi yedin mi hacı? Erik fena değildir ha.
Mango da orada. Eriği yemedim ben. Bir şeftali yedim.
Kayısıyı sevmedim. Kayısı iyi değildi ama erik güzeldi.
Kayısısı iyi olmuyor ki buranın.
He.
Saman gibi oluyor da.
Bu sene Harun Köylü'nün kayısı da yok.
Şeftali yedim. Şeftalide de
Şeftali güzeldi ama fena değildi.
güzeldi de şey ya. Benim sevdiğim şeftali değil.
Niye?
Ya benim sevdiğim şeftali yumuşak sulu olacak.
Buranın şeftalisi yumuşak sulu hiç yok. Yumuşağını aldın mıydı saman gibi oluyor. Suyunu çekiyor niyeyse.
Suyunu çekme değil. Hormonlu olduğu için işte doğal değil. Sert kalıyor, yumuşamıyor.
Yumuşak şeftali Türkiye'ye gidince Bursa şeftalisi diye satıyorlar ama inanma. En güzeli benim bildiğim, bak yine tırcı durdu, orada da var.
En güzeli marketten alacağım.
Çok evler. Karşısında da var.
Orada da var, sağda da var, solda da var.
Ufacık bir yermiş burada. Abi daha
Abi de buraya koymuşlar.
open diyor, kapalı hani.
Bizim aldığımız yerin de karşısında vardı. Bir oraya gidiyorum deseydik diyordum. Kendi kendime aklıma da geldi ya. Vos vos. Burada bir de inek farmı var. Ağların yüzünde yayılıp geziyorlar.
Şuradan bir yerden güzel bir ev tutacağım.
Oğlum evde hep dağ başı ya.
Ev alacağım. Ne dağ başı, yakın her yere, ne var yani. Altında araba.
Çoluk çocuk okula gidecek.
Okul otobüs gelip alıyor. Buradaki çocuklar yürüyerek mi gidiyor? Buradaki çocuklar da okula otobüste gidiyor. Okul otobüsü gelip alıyor. Ne gerek?
Adam çukuru içine yaptırmış buraya kuytuya.
Şöyle bir ev istediğini de ektik.
Su avrat, su ucuz mu burada o?
Yalnız evleri çok eski.
Bu bakım yapıyor. Belki de sahibi şeydir. Meksikalılardır. Su ucuz mu burada? Avrat suyu harcıyor da.
Toz kalkmasın diye suluyor. Ne yapacak?
Tamam.
Ucuz olmasa ne yapacak? Mecbur sulayacak. Toz kalkıyor. Orada öteberler işte hep toz toprak oluyor.
Meyvelerine geliyor gerçi de. Koca yer işte hacı. Herkes koca tarla takmıyorlar. Hayvan koyuyorlar suyları.
Adamlar bak. Adam sera bile yapmış.
Baksana sera yapmışlar buraya.
Kullanmıyor da.
Stil yapıyordur belki, stil yetiştiriyordur. Ha, kaktüs şunun meyvesini bile toplamış koymuş oraya satıyor.
Bir tane küçük ev koymuş. Bir tane küçük ev koymuş adam. Bak ne güzel. Ya ne olursa olsun şurada. Yalnız buranın tek boktanlığı, biri bir izmarit atsa otlar hep dağlar tutuşmaya başlar.
Bak kayısı ağacını.
Aa bak şu ev güzelmiş.
Kayısı ağacı evin dış cephesinden gözüküyor.
Ev güzelmiş. Güzelce yaptırmış adam. Bazıları çok dandik evlerini yaptırmış. Geniş arazi.
Amerikan evleri dandik ya.
Geniş arazi. O keyif.
Ucuzdur da yaptırması burada. İşçilik ucuz olur mu?
Akşam ben yemedim şeyi de o iftardan sonra adamın canı istemiyor ya.
Bak burada da. Akşam ben de
Yemeği yedik. Üstüne
yemeği az yedim ekmeğe. Bir dilim ekmek yedim. Payı yiyemem diye. Payı yedim, hoşuma gitti o da şeyi.
ben yok.
Dikenli pay.
Onu yiyemedim. Şiştim.
Ondan sonra da sabahlan canım yine tatlı çekti. Çerili yedim, onu da sevmedim.
Vay vallahi tosuna bak.
Ay yavrum vay. Olmuş 2 ton.
Vallahi billahi.
Alacaksın atacaksın işte hacı. Burada yerim olacak.
Pirzula pirzula.
Şurada.
Yatan ayaklı pirzula.
O steak. Yatıracaksın onun steakini canlı canlı alacaksın sırtına, hadi geri gibi büyüdü.
Vallahi.
Nardan bile şarap yapıyor şerefsizler.
Yaparlar. Buralara bakma da yukarı o şeyin tarafında çok ol. Bakersfield tarafında çok nar bahçesi var.
Belli belli böyle bölge bölge var işte.
Ya o taraflarda portakal, nar çok. Limon, narenciye o taraf.
Vadi. Aşağıda üzüm bahçelerini görüyor musun? Hep üzüm.
101'in üstünde var bu üzüm bahçesi. Saat tuttum. Tam 6 dakika sürüyor. Bir ucundan bir ucu arabayla.
O senin gittiğin yol taraf, bir de öbür tarafı var onun.
Öbür tarafını bilmem. Ben sadece yolun üzerindekini saat tuttum 6 dakika sürdü.
In 1.3 kilometers, keep left onto California 152 East.
Yani yaklaşık 8 kilometre ne?
Normal ya. Kaç kilometre kare Allah bilir. Zaten öyle olmasa adam para yapamaz ki. Dünyanın malını kaldırıyor buradan.
Onun bakması da zor oğlum. Dünya malı. O o kadar ta sulanacak.
Bakması da adam kış geldi mi Kuzey Amerika'ya bunlar besliyor. Yaz kış gerçi de. Hadi yaz geldi mi
Keep left onto
Steak'te
Toronto'da falan,
California 152 East.
nasıl duruyor lan?
bizim Kanada'da falan şey yapıyorlar hadi ekip dikme oluyor da.
Hacı evimize bir taşınsak da bir mangal yapsak. <laughs>
Ramazan.
Taşınınca oğlum bayrama geliyor zaten.
Bayramdan sonra işte.
Zabın steakler uğraşıyor. Büyüyecekler de adam olacak.
Continue 107 kilometers on California 152 East.
Burada hayvan beslemesi kolay. Hayvan kendi kendini besliyor.
Tamam yemek yiyecek de veriyor artık. Abi, bol çayır, kurumuş ot. Rampalı yollara geliyor.
Verir vermez değil de.
İşte böyle yerler, şöyle bir yerim olacak şu ev gibi hacı.
Verir vermez değil de. Ağaçlar sıcaktan kurumuş, gene de yaprak açmış.
Bunlar burası şey gibi. Cingan Mahallesi gibi sıra sıra dizmişler evleri sanki yürüyormuş gibi.
Öyle.
Kiraz dallarına bak.
Onlar hep birbirine akrabadır bu. <laughs>
Meksikalı tarlada çalışanlar.
Bizim Türkiye usulü. <clears throat> Kardeş, emmoğlu, dayıoğlu yan yana hep sırayla dizmişler.
Abbas'ın akrabaları, Abbas'ın akrabaları.
Kasaba Fruita.
Şurada da var ama bilmiyorum, hiç inmedim, hiç girmedim.
Burada azıcık daha modern, burada daha bakalım olur gibi geliyor yani.
Ufak bir şehir mi desem.
Kasaba gibi bak
Turistik bölge falan var.
buradan gelen geçen turistler satıyorlar.
Burada kendin topla kendin ye şeyler da varmış.
Evet, o işe yarar.
Tır parkı da var.
Bir uğrayalım diyor, uğramıyor. Aslında yatmaya geleceğim <laughs> şey.
Yakın bir yer değil ki yatmaya gelin ben. Nasıl gelim? Nereye gideceğimi bilsem.
Salinas tarafına yakın ya.
Salinas'a yakın da.
Akşamdan gelip burada yatacağım.
İşte öyle denk gelmiyor ki işte demek istediğim. Mesela yük geliyorsun, sabah yükü yıkıyorsun, akşama gidiyorsun.
Canım bir şey.
O taraftan yük alıyorsun veya bu taraftan alıyorsun.
Harbi park mı varmış?
Ne kadar da at arabası şey var şuna bak. Burada milattan kalma.
Bunlar antika.
Eski ha. Fence gibi dizmiş. Oradan kaçamasınlar diye mi artık neyse. Ağaca bak amma büyümüş ha.
Kuru sapın içinde yayılıyor inekler.
Ağaçlar bayağı eski, kocaman kocaman olmuş. Ya bildiğin saman olmuş, sap olmuş şeyler, çayır. Ne kadar sıcak. Sapsarı yanmış. Sıcaktan. Onun için diyorum ya, bir yangın çıksa hapı yuttum.
Yere çıkmış işte bak sen ya. Hemen geliyorlar. Daha ileride de varmış bak, reklamını koymuş buraya. Hacı.
No, sapsarı arada gören şey zanneder böyle.
Limon 5 tane. İyi de dağın başına nasıl ekin eksin adam?
Ekin ekmiş de ekini biçmiş sapsarı kalmış diye. <laughs> Halbuki ot.
Yani de dağın başına nasıl ekin ekecek işte?
Ot işte. Arada böyle yemyeşil ağaçlar var.
Arada bir ağaçlar şu.
Bayağı da büyük ama ağaçlar. Yaşlı. Ha, bu taraf böyle bak, dağın bu tarafı böyle. Sapsarı, dağın bu tarafı yemyeşil.
Burada bu küçük bir ırmak var herhalde.
Bu taraf biraz
Kurumadıysa yazın şu ara ondan yeşil var ya.
şey de çayır da yeşil, yeşilimsi hafif.
Şu arada bir küçük dere akıyor kurumadıysa.
Bilmiyorum.
Babamla Texas'ta gidiyor. O Amarillo'ya varmadan yolun bir tarafı böyle sapsarı. Bir tarafı da yemyeşil. Yonca ekmiş, sulamış ama yeşil. Bir tarafta sapsarı. İki tarafta da inekler yayılıyor. <laughs>
Kurumuş bir dere. Azıcık akıyor bak. Ondan yeşil.
İki tarafta da inek yayılıyor. Ben de dedim ki bu taraftaki sarı yerdeki öbür yeşil yayılan yerdekiler ne kadar küfür ediyorlar. <laughs> Biz sapsarı otun içinde yayılıyor. Bunlar yemyeşil yoncanın içinde yayılıyor diye.
İyi yiyorlar o otu. Sapsarı otu yiyorlar ya.
Yiyor adam. Hayvan kafayı gömdü mü akşama kadar
Ya bunların hayvanları yabani.
alışmış.
Bak su akıyor dereden ne güzel.
Herif şu dağların tepesinde yayılıp geziyor dik dik dağlarda. Bizim hayvanları bıraksan Türkiye'dekileri tövbe billah gitmez.
Onlar evcil, buranın hayvanı. Şey, yabani.
Hele şu sıcakta hiç gitmez.
Buranın hayvanlar da yatıyor gölgelerde görüyorum da.
Ya o belli bir şeyden sonra
Olsa da yani o hayvan şu yamaca çıkıyor orada o sarı otu yiyor.
yatıyor.
Dağda doğuyor, dağda büyüyor. Bir ölürken şehre iniyor.
Kim?
Buranın hayvanları, inekleri.
Vardır, mezbahane falan da vardır ya.
İşte ölürken şehre iniyor diyor.
Eti gidiyor.
Binası görülüyor. Bina görüyor.
Eti gidiyor.
Haricinde dağın başında büyüyor, ya orada doğuyor, büyüyor.
Ha, hayvan daha ne istesin?
Bak yatmışlar bak gölgeye. İneklerin karnının beyazlığına bak. Fabrikadan, aynı fabrikadan çıkmış gibi.
Ya öyle oluyor zaten. Hep aynı cins oluyor.
Bak buraya pis birikmiş. Gölet göl olmuş.
Aşağıda da vardı. O dağların arasında gölek yeri vardı.
İşte hayvanlar buradan içiyorlar.
Gene burada yeşillik var. Şeyin üstünde hiç yeşillik de bulamam. 58'in üstü. Tüm kurak çöl.
Orası çöl ya.
Gene burada böyle böyle yeşil ama.
Arada ağaçlar var işte.
Şey var ya,
Ne ağacı ise bu ağaçlar.
kışın yağmur yaş oldu mu yemyeşil oluyor her taraf.
Arada bir ağaçlar var. O ağaç ne ağacıysa işte susuzluğa musuzluğa dayanıyor, sıcağa dayanıyor.
Toprakta demek ki yeterince suyu alıyor veya gıdayı alıyor nasıl.
Susuzluğa dayanabiliyor. Nasıl bir ağacıysa. Hamur şahım yağmur da olmuyor yazın.
Öyle.
Şurada satıyor hacı.